Fabrikalarda güvenlik her zaman en öncelikli konulardan biri olmalıdır. Fabrika ortamında gerçekleşen kazalar genellikle dikkatsizlik ya da yeterli güvenlik önlemlerinin alınmamasından kaynaklanır. Özellikle makinelerle ve yüksekte çalışma sırasında alınması gereken güvenlik önlemleri hayati önem taşır. İşe başlamadan önce her işlem için mutlaka bir risk analizi yapılmalıdır. Risk analizi, tehlikeleri önceden belirleyerek kazaların önüne geçmenizi sağlar. Risk analizini yaptıktan sonra çalışacağınız alanı dikkatle incelemeli ve güvenlik kontrollerinizi tamamlamalısınız. Unutmayın, iş yerinde herhangi bir tehlikeye karşı hazırlıklı olmak sizin sorumluluğunuzdur. Yüksekte çalışma fabrikalarda da oldukça yaygındır. Bu tür işlemler sırasında iskele ya da sepetli platform gibi güvenli ekipmanlar kullanılmalıdır. Merdivenlerin bir çalışma alanı olarak kullanılmaması gerektiğini hatırlatmak isteriz. Ayrıca sepetli platform gibi araçlar kullanılırken emniyet kemeri takılması zorunludur. Emniyet kemerinizin her zaman sağlam bir ankraj noktasına bağlı olduğundan emin olun. Çünkü düşme riski ne kadar küçük olursa olsun ciddi sonuçlar doğurabilir. Bir fabrikanın her köşesinde çalıştığınız ortamın güvenli olup olmadığını sürekli gözden geçirin. Fabrika ortamlarında çalışırken ortaya çıkabilecek tehlikeler arasında elektrik kazaları, makine arızaları ve yüksekte yapılan işler yer alır. Özellikle zemindeki açıklıklar geçici olmalı ve hızla eski haline getirilmelidir. Geçici çözümler asla uzun süreli güvenlik sağlamaz. İş alanında erişim araçlarını doğru kullanmak da bir diğer önemli konudur. Çalışırken ulaşmanız gereken yerler için uygun erişim ekipmanlarını kullanın. Uygun olmayan araçlarla çalışmak hem size hem de çevrenizdeki insanlara zarar verebilir. Unutmayın, güvenlik ekipmanları sadece sizi değil, tüm ekibinizi korur. Fabrika ortamında yapılan her işte eğitimli bir gözetmenin varlığı önemlidir. Gözetmenler hem iş sürecini denetler hem de iş güvenliğini sağlar. Gözetmeninizin talimatlarına her zaman dikkat edin ve iş yerinde belirlenmiş güvenlik kurallarına uyun. Ortak dikkat, iş güvenliğinde en önemli unsurlardan biridir. İş arkadaşlarınızın da güvenliği için her zaman tetikte olun. Güvenlik her zaman öncelikli olmalıdır. Aldığınız her önlem hayat kurtarabilir. Fabrika gibi tehlikeli ortamlarda çalışırken güvenlik sadece bir kural değil, yaşamınızı koruyan bir alışkanlık olmalıdır. Kaza risklerini en aza indirerek hem kendinizi hem de çalışma arkadaşlarınızı güvende tutabilirsiniz.
Güvenli çalışın, güvende kalın.